Özcan, Özcan. Aklımın ucundan bile geçmedin Özcan.
İçeri girer girmez ben bunu öldüreyim amca. Ne zamandan beri elime geçmesini bekliyorum zaten.
Sonra yeğenim. Sonra enişte.
Buyur İlyas'ım.
Asansörde.
Tamamdır İlyas'ım.
Yeğenim sen yan odaya geç.
Ya sana öldürmeyeceğiz dedim. Usulünce hallet dedim değil mi?
Ya İlyas'ım, benim bu kürekle elimin bir ayarı var. Öldürmeye vurmuyorum.
Bak.
Yaşıyor. E ben ne diyorum yeğenim? Allah Allah.
Elinin ayarı varmış. Ayılt şunu. Özcan, Özcan. Beni öldürmeye seni mi gönderdiler? Bak Özcan. Eğer benim istediklerimi söylemezsen şu kürekle seni üç gün döverler. Ne olur biri beni öldürsün diye yalvarırsın ama o birini bulamazsın. Ya şimdi benimle bir anlaşma yaparsın. O beni öldürmek isteyenlere beni alır götürürsün. Ya da arkadaşlar seni buradan götürür. Hangisi?
Özcan, eğer amcamın dediklerini yaparsan ölmeyeceksin. Hatta o gün bana ve yanımdakilere yapmış olduğunu da affedeceğiz. Bizim seninle bir derdimiz yok. Bırakacağız, defolup gideceksin buralardan.
İshak abi sizi de beni de yaşatmaz.
Heh, işte bir yerden başlayalım artık değil mi? İshak abi.
Şimdi Özcan, senin bu İshak abin senden güzel bir haber bekliyor değil mi? Sen bu İshak abini arasan, desen ki ben İlyas'ı öldürdüm. Seni çağırıp alnından öper mi?
Öper de buna inanması lazım.
Ya canım beni öldürmeye ne var? İyi, Özcan'ın telefonunu al. Benim ölmüş fotoğraflarımı çek.
Ver.
Tamam mı? Çekiyorum ben.
Çekiyorum amca.
İlyas'ım çok güzel öldün.
Bakayım. Vallahi güzel ölmüşüm ha. Ver telefonu. Bunu İshak abine gönder. Seni aradığında hoparlörden konuşacaksın. Abi nereye geleyim diye soracaksın. Ama öyle boynu bükük, çaresiz gibi davranmak yok. Sen az önce ne yaptın? İlyas'ı öldürdün. İlyas'ı. İki mermi attın, geberttin. Hatta otelden de sağ salim çıktın. Anladın?
Efendim Abbas abi.
Benim İshak abi. Aslanım benim. O gönderdiğin resim var ya, bana dünyanın en büyük hediyesi.
Hallettim abi. Bitirdim işini. İki kurşun sıktım.
Aslansın aslan. Görgü şahidi tanık yok değil mi? Çıktın mı otelden?
Henüz durumu kimse fark etmedi abi. Sessizce hallettim. Otoparktayım, çıkıyorum. Nereye geleyim?
Gel yanıma aslanım gel. Tersanedeyim.
Tamam abi, geliyorum.
Otoparktan çıktıktan sonra o telefonu kırıp at hemen.
Olur abi.
Behzat ve Tekinlere haber verin. Tersanede buluşacağız.